Arkadaşlar. Dede sessiz ol bu arada, video çekiyorum. Evet arkadaşlar, buradayım.
Bütün bayram ne günü geleceğim?
Dede sessiz ol, dede sessiz ol.
Yarın cuma, cumartesi, pazara geliyor değil mi?
Dede dede sessiz ol. Anne sessiz ol.
Şu tarafa geç. Tamam, şu tarafa geç.
Sessiz ol. Yaşıyorum.
Pazara geliyor.
Dede sessiz olun. Lütfen. Ricamla.
Hı.
Şöyle ya. Laboratuvar. Nara. Tabii ben burayı seçtim. Benden aralık var.
Olmuş mu patlıcan?
Olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ne oluyor?
Migros Hemen'de ilk siparişinin 300 lira.
Bu şuradaki siyah şey bir göz ama. Arkadaşlar. Dünya gibi görünebilir ama o göz. Hı? Işınlanacak. Çok korktum. Çok korktum ya.
Sevgi.
Tüh.
Gel kavun ye.
Balkonlu olsa keşke. Keşke balkonlu olsa.
Kavun ye gel.
Ters mi lan? Ekrana mı?
Arda gel kavun ye oğlum.
Yok yemeyeceğim ana.
Kavun çok güzel, gel kavun ye. Kavun kavun ye.
Yemeyeceğim. Sen ne? Aha bir doktor bu. Ben bunun hediyesini açtım ama. Hı? O ne olacak? İksire düşer zannetmiştim. Hemen gelemem.
Camda, camı alsan gelsene.
Zaten şeytan bu bebek.
Su, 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 su.
Lanetli bir bebek bu.
Nerede o?
Camda da camda.
Bunu herkes biliyor.
Arda sen kavun yemiyor musun?
Anne. Tadını daha bilmiyorum. Biliyorum da unuttum.
Bak tadına. Çok güzel kavun.
İyi tatlı.
Dede buyur.
Baktın mı baba tadına?
Hı.
Tamam anne.
Otur kızım ye kavununu.
Bir şey verir misin yanında benim?
Ne vereyim? Al çatalı Ezgi. Eve yeni mi geldin? Al çekini de orada.
Evet dede, yeni geldim.
Çok korktum.
Bu kızım ekmek bu.
Bu hareketleri beni zaten çok korkutuyor.
Şey, o bu da onun. Onu da belki.
İnanacağım ama zannettin. İnanacağım ama zannettin.
Sen kandırıldın mı?
Hiç korkmuyorum bu bebekten.
İyi.
Hiç korkmuyorum ben bu bebekten bu arada ya.
Bizim dünyayı ele geçirmemizi durduramazsın. Geri döneceğim.
Ay bu salak mobil oyunun hikayesiyle hiç ilgilenmiyor.
Hı.
İlk önce bunu indiriyorum. Bunu indiriyorum. Geldi gene.
Bu ne, Didi Partisi mi?
Geldi gene.
Bak şimdi hareket izle.
Kim geldi?
Aha sonunda oynanabilir bir oyun bu.
Oyundaki lanetli bebek.
Benim mi?
Çekirdeği koparacak.
Ofisimizde masum insanları darp etme oyunu oynuyorlar.
Senin pazar günü geliyor değil mi?
Süper. Adam ölüp dirilmek için diyor sanki sen.
Ya dede işte 3 gün kaldı doğum günüme daha ne?
Oo bir dakika, bu masum insan değil bu. Şeytani insanları dövüyoruz. Bu hiç eğlenceli değil. Sadece sopayı sallıyorum çünkü.
O ne 3 gün kaldıysa
Yarından sonra doğum günüm.
Arda videodasın, unutma.
Bam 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 bam.
sen
Lan!
Biliyorum.
cumartesi de mi geliyor doğum günü?
Ses yok ya.
Arkadaşlar bu arada siz de kutlamayı unutmayın ona göre.
Şu an hiçbir şey oynamıyormuş gibi hissediyorum. Hatta izliyormuş gibi hissediyorum.
Hı hı.
Çok kötü. Lütfen bana bir reklam ver. İlk defa reklam izlemek istiyorum.
Cumartesi günü geliyor değil mi?
Aha, aha geliyor. Geliyor.
Pazar günü mü?
Geliyor.
Hayır. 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 Hayır.
Arda'nın doğum günü pazar değil, babalar günü de pazar.
Benim bu videodan anladığım tek bir şey varsa
Hı.
Yani benim doğum günümde babalar günü demek istiyor Ezgi şu anda.
kesinlikle bir şey yok.
Gel kanki.
Oyun benden para istiyor şu an ve vermediğim için bana korkak diyor.
Tutunduk.
Oğlum ne kadar salakça bir oyun.
Çek çek.
İyi.
Resmen bu ne için yapılmış biliyor musun? Bir tane çocuk alsın bunu. Yanlışlıkla bir para çeksin diye yapmışlar oyunu.
Oğlum bak çıkma.
Oyun girişinde para istiyor.
Çıkma.
Hem de 800 lira hem de aylık.
Çıkma.
<laughs> Triple A oyunlar bu kadar para değil lan.
Çıkma.
Utanmaz arlanmaz oyun ya.
Çıkma.
Hı.
Ben geliyorum beyler.
Çıkma.
Dünyanın en sıkıcı oyunuyla karşınızdayım.
Pat diye çıkıyor mu?
Evet, süper. Yandaki McDonald's dondurma reklamı bile daha çok ilgimi çekiyor şu an.
Tövbe estağfurullah. Kapan.
Hı.
Bak yine ne oluyor ya? Lan yine mi bu oyun? Nasıl olabilir lan? Oğlum bu ne? Soba değil bu, bu ne? Allah kahretsin, bu nasıl bir video ya? Bu ne, aynı oyun? Oo bir dakika, bu daha farklı.
Bunu mu toplayacağız yani?
Lütfen hızlı bir şekilde reklam izlemeyeyim. Artık beynimin
Hepsi bu muydu?
O zaman evin yanına bakmak yok.
sıfırlanmasını istiyorum ya. Ben bıktım artık saçma sapan şeyler oynamak.
Küstüm.
Sadece reklamsız birkaç round istiyorum.
Dede bak zaten 9 yaşına gireceğim.
Çok fazla şey değil. Sadece birkaç round.
Hı.
Bu ne lan?
Allah'ım. Sen bizi koru. Bebek bize saldıracak az sonra ya.
Teşekkür ederim.
Şimdi Nev
Hı.
Oğlum o hareket yapmam gerekiyor ama.
sever. Şimdi Nev sayesinde hızlandık. Koş koş.
I don't even know if that stupid game
Hı.
Koş.
isn't real. From number 4, kill boys, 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 boys.
Koş. En sonunda Nev için üzüleceğim ama
No! And now there's a lot more of me, which is better because shoot bu kadar.
ayının sonu. Şu anda 60 saniyedir video çekiyorum.
Freaky mobil oyunlara hoş geldin dostum. Eğlenceli bir video olacağının
Ben bile bu kadar video çekemem. Ben
Bağırmaya çalıştım. Hadi ne yapıyorsanız yapın dedim. Etrafımda birilerinin bana baktığını gördüğüm gibi oldu. Abi bak tüylerim diken diken oldu. Rahatsız oldum şu an anlatırken ya.
Ekmeğin içini böyle kim yiyor Allah Ha?
Ah. Şu olaya mı? Şu anda kapkaranlık bir odada, evde tekim.
dede sessiz ol.
Bize o ekmek içini böyle kim yiyor?
Kapılar kapalı, pencereler kapalı. 4,5 yıldır devam eden bu seriyi devam ettirmek için 40.000 beğeni istiyorum.
Sen mi?
Evet de sessiz olur musun?
Bence siz cesur insanlar bunu yapabilirsiniz.
Kim yemiyorsun içini yiyorsun bunu?
Lütfen.
Ve yorumlarınızı tek tek okuyorum.
Fare gibi.
Başınızdan geçen paranormal bir anı varsa lütfen yorumlara yazın. Tam bu odada başıma bir olay geldi ve size bundan bahsedeceğim. Son zamanlarım çok stresli geçiyordu. Gerçekten uyku uyuyamıyordum. O kadar stresli bir gündü ki uyudum, tamam mı arkadaşlar?
Çok yağlı ya.
Dede.
Uyuduktan sonra bakın yemin ederim ki bunu yaşadım.
Ha.
Şu anda beni lanetli bebekten koruyan bir bebeğim var.
Sandığımda bundan bahsettim. Karabasan işte uyku var falan bunları yaşamıştım ama
Ha.
Yani lanetli bebekten koruyan bir robot var. Urluyor. Hayır. Hayır. Görmek istemiyorum. Left. Left. Ne yazıyor? Hayır. Bana bunu burada mı söylüyorsun? Dur lan. Zayıf seni. Zayıf robotları sevmiyorum. Kolu çok güçlü zaten. Neptün kolu. Güçlendirici ünite. Neptün tüm kartları.
Hadi kavun ye kavun. Hadi kavun ye.
Yok dede. Neptün tüm kartları yerde ya. Yazık değil mi arkadaşlar Neptün? Haydi Mr. Bahirmanlarla. Şimdi bebeğin cehennemini görüyor. Başlıyor.
Allah'ına göre pazar günü o zaman.
Dede tamam, sessiz ol bari biraz. Lütfen video çekiyorum.
Senin ben var ya. O lanetliyse ben de Arda'yım.
Evet.
O lanetli bebekse ben de Arda Kaplan. Bebek diye sataşamayacağımızı zannediyor. O şeyin göz olduğunu söyledim daha ilk baştan. O siyah şey aslında göz.
Evet.
Sana demiyorum dede.
Ya ben değil mi?
Lütfen. Arkadaşlarıma diyorum.
Hı. Arkadaşımı mı seveyim mi sen?
Dede şu anda beni izleyecekler az sonra. Lütfen sessiz ol. Lütfen.
Migros hemen de ilk siparişiniz 300 lirası bizden.
Söyledim. Değilim.
Öyle.
Lan. Sen bekle, ben seni çok güzel besleyeceğim şimdi. Çok güzel bekleyeceğim.
Kimi?
Sen bekle. Bekle bekle.
Kimi bekle?
Dede, bebeğe beni bekle diyorum.
Hı. Ezgi kavun istedin, yesene Ezgi.
Gel gel. Allah, çok umurumda ya.
Vallahi bunlara var ya hakikaten hiçbir şey vermeyeceğim. Hakikaten yani.
Şimdi osuracak.
Baba kavun ye kavun.
Osur osur. Andır artık. Tövbe estağfurullah. Osurdu.
Ekmeği koyalım bari. Kalk
Ha koy artık babacığım. Şu kavunu da yarın yeriz.
Ağlıyor şu anda bebek.
Tamam. Yemeğimiz var. Yarına yemeğimiz var.
Ağla ağla.
Ben de geleyim, ben de yiyeyim. Yoğurdu bitirdin mi?
Videonun sonuna
Bitirdim.
Peçete getireyim baba.
geldik.
He?
Peçete.
Bildirimleri açıp abone olup like atıp bildirimleri açıp beğenip
Ben yemeği söyletiyorum.
like atarsanız videonun devamı gelecek.
He.
Peçete getireyim mi dedim.
Ama başka bir oyun.
Ne götürmedi?
Peçete getireyim mi dedim.
O ne lan? Neyse boş verin.
Yok.
Video bitmiştir.
Kağıdı biliyorsun ya abim. Kağıdı senin peçete getir diye dedim.
Bye bye.
He.